Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Altınkum'dayız. Altınkum'a çok yakın bir bölgede yaklaşık bir bir buçuk kilometre mesafede bulunan çok güzel bölgenin en uygun villalarından bir tanesini tanıtmaya geldim sizlere arkadaşlar. Hem uygun hem de kaliteli bir villa izleyeceksiniz. dört artı bir akıllı sistem bir villadır. Ayrıyetten kendine ait müstakil bir girişi, bahçesi ve müstakil bir havuzu bulunan bir yer izleyeceksiniz. Şimdi hemen şöyle villamızın içerisine doğru geçelim. Fiyatımızı da söyleyeyim baştan. yedi milyon beş yüz bin T L satış rakamımız var. Fiyat bölgedeki rakamlara göre uygun. Bakın yani şu şekilde yorumlar yapmayın lütfen. Mesela ben yedi buçuk milyon diyorum. Ay yedi buçuk milyon çok ucuzmuş evet diye böyle dalga geçer gibi yorum yapılıyor. Arkadaşlar şu anda Didim'in her konumu bir değil. Her konumda fiyatlar farklı. Arsa payları farklı. Arsalara göre yapılan evler farklı. Yani bunların hiçbirini tek bir villa olarak tek bir fiyat mantığında ayırt edemeyiz. Şu anda bölgemizde yani şöyle bir kilometrelik bir geniş alan düşünün. Bu bölgede bu evin emsalleri şu anda sekiz buçuk on milyon arasında rakam isteniyor. Hem de euro olarak istiyorlar genelde. Hani o yüzden şu anki olduğumuz konumdaki evlere kıyasladığımız zaman evler de burada tek tip yapılıyor. Bunun gibi aynı. Bu bölgedeki en uygun villalardan bir tanesi. Hem de Altınkum'a yakın bir bölge zaten. yedi buçuk milyon T L, dört artı bir hem de full akıllı sistemi olan bir villa. Ayrıyetten evin içerisinde kullanılan malzemelerin kalitesi de gerçekten çok iyi. Şimdi buradan girdik. Tek bir girişimiz var. Otopark yerimiz yok ama mahallede, e, yolda otoparkla alakalı bir sıkıntı yaşayabileceğiniz bir alan yok. Her zaman burada evinizin önüne park edebilirsiniz. Şimdi buradan giriş yaptığımız zaman sağ tarafımızda girdikten sonra sağ tarafta veranda alanının ön tarafında küçük bir yeşil alanımız bulunuyor. Ve ayrıyetten şöyle devamında da havuza doğru giden yerde de yine köşede duvarla yol yürüyüş mesafesinin arasındaki yerde yine güzel bir peyzaj çalışması yapılmış arkadaşlar. Havuzumuz da arka tarafa bırakılmış. Bakın hemen arka tarafımızdaki villada satılık, daha önce onun da çekimini yapmıştık. dokuz buçuk milyon istiyorlar. Ne farkı var? Hiçbir farkı yok. Hatta bu evin daha çok artıları bile var. Yani bunları iddia edebilirim. Eğer buraya geldiğinizde yani karşılaştırma yapabiliriz, oraya gezebiliriz, buraya bakabiliriz. Hepsini tek tek söyleyebilirim. Hani hiçbir problem yok yani bununla alakalı. Şimdi bu havuz alanının etrafı tamamen şu şekilde görmüş olduğunuz gibi mermer yapılmış arkadaşlar. Fayans da değil. Bunların hepsi ekstra bir maliyet. Ee, burada bahçe duvarlarımızın üst tarafları hem arka taraftaki hem yan taraftaki tel ile yükseltiliyor.
Çim çit ile kapatılmış, daha bir izole yaşam haline getirilmiş burası. Sadece yan taraftaki villamız da aramızda çimçit yapılmamış. Ona da gerek yok zaten. Ee, insan boyunu aşan bir duvarımız var orada. Şimdi havuzumuz burada gayet güzel bir metrekareye sahip. Büyük ihtimalle otuz beş metrekare civarında bir havuzumuz var arkadaşlar burada. Arka alandan, arka taraftan yine e, şu şekilde merdivenle evin içine giriş çıkış yapabiliyoruz. Ama biz ön taraftan girişimizi sağlayacağız. Bakın komple montalama yapılmış bir durumda evin her yerine. Ses yalıtımı, ısı yalıtımı, su yalıtımı hepsi mevcuttur. Doğalgaz tesisatı döşenmiş hazırdır. Bakın bunların hepsi arkadaşlar taş kaplama, görmüş olduğunuz gibi. Ve şimdi evin içerisine doğru ilerleyelim. Şimdi aslında ana girişimiz burası. Buradan giriş yapıyoruz ama şu anda mal sahibi Didim'de olmadığı için komple akıllı sistem bir villa olduğundan dolayı telefonuna indirmiş olduğu bir aplikasyon var. Biz her zaman söylüyoruz, bahsediyoruz sizlere bu akıllı sistem ne işe yarar diye. Yani mal sahibimiz kendisi Didim'de olmamasına rağmen kendisi bütün e, ışıkları, işte panjurları açıyor. Biz o şekilde giriş yapıyoruz. Çelik kapımız burada. Buradan giriş yaptık arkadaşlar. Hemen karşı tarafımızda güzel bir vestiyer alanımız bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen sağ tarafımıza geçtiğimiz zaman bir salonumuz var. Salon e, ve mutfak açık halinde. Amerikan mutfak dediğimiz ama böyle biraz daha köşeye gizlenmiş. Yani salon kısmı biraz daha ayrı gibi duruyor. altmışa yüz yirmi seramiklerimiz döşenmiş zemin alanına. Her katta farklı bir avize modelleri var. Farklı bir e, asma tavan, spot aydınlatma ve led aydınlatmaları bulunuyor. Burada dolap yok. Düz bir ayna yapılmış. Biraz daha böyle altın sarısı değil de hafiften de roza benzeyen bir renk yapılmış çıtalarda. Burası televizyon ünitesi yeri arkadaşlar. Mobilyalardan, ahşap çıtalardan bu şekilde dekorlar elde edilmiş şerit şerit. Burada bir televizyon ünitesi bulunuyor. Televizyonumuzun geleceği yer burası. Şuraya da güzel bir oturma grubu atılabilir. Akıllı sistem panelini zaten söylemiştik. Hemen mutfak alanına doğru ilerleyelim. Mutfağımızda arkadaşlar ahşap detayların bol olduğu, antrasit e, gri'nin açık tonu ve burada siyah renkleriyle beraber güzel bir mutfak alanı yapılmış. Mutfağımız kaliteli duruyor zaten, gösteriyor kendini. Buzdolabı yeri, mikrodalga ve fırın yeri. Burada musluğun hemen alt tarafında bulaşık makinesi. Burada da ankastre setimiz yeri hazır arkadaşlar. Davlumbazın da girişleri burada bulunuyor. Yani gayet güzel bir mutfak alanımız var. Şimdi alt katta bir lavabo bulunuyor arkadaşlar. Banyo değil, sadece lavabo var.
Vitra markanın gömme rezervuarı bırakılmış. Burada çok güzel bir Hilton lavabo seti var. Arkadaşlar bu Hilton lavabo takımı Didim'de sadece üç tane evde var. O da bunlardan bir tanesi. Ee, burada bakalım Neverch markanın bataryaları kullanılmış. Merdiven altında genelde söylüyoruz devamlı. Burada mesela yapay bitki, alta çakıl taşlarıyla böyle bu alanlar değerlendirilebilir diyoruz. Burasını da çok güzel bir şekilde değerlendirmişler. Hemen üst katımıza doğru çıkış yapalım. Şimdi arkadaşlar yukarıya çıktık. Burada üç tane odamız var. Bir tane banyo lavabomuz var. Ortak olarak kullanılabilecek. Hemen burayı inceleyelim. Bakın gördüğünüz gibi şöyle içerisine de gireyim. Rahatlıkla e, burada duş alabileceğiniz güzel bir alanımız var. Niş alanı yapılmış. Sabitlenmiş duş başlığı. Yine manuel kontrol edebileceğimiz başlık. Gömme rezervuarımız. Burada büyük kocaman bir penceremiz. Bunların hepsi buğulu cam yapılmış. Lavabo takımı aynı şekilde tasarlanmış. Lake kapılarımız var. Hemen buradaki odadan başlayalım. Buradaki küçük bir oda. Çocuk odası olarak değerlendirebileceğiniz bir oda. Ama rahatlıkla yine çift kişilik yatak, komodin, e, giysi dolabı bunları sığdırabilirsiniz. Şimdi odaların içerisine girdik. Odaların içerisine girdiğimiz zaman arkadaşlar parke zeminleri görüyoruz burada yapılmış. Ortak alanlar fayans ama odaların içi seramik olarak tasarlanmış. İkinci oda burası. Bu odaların ortalama metrekareleri on on iki metrekare arasında olduğunu da söyleyeyim sizlere. Antrasit gri'nin koyu renkleri burada yatak başlıklarının arka tarafı için tercih edilirken normalde odaların rengi daha açık olarak yapılmış. Buradan balkon alanına çıkış yapabiliyoruz. Buradaki balkon alanına iki odadan da çıkışımız var arkadaşlar. Burası bizim ön cephemiz. Burası kuzey cepheye bakan bir cephedir. Yazın çok rahat bir şekilde burada oturum sağlayabilirsiniz serin serin. Ana yatak odası olarak değerlendirebileceğiniz orta kattaki oda burası. Yatak başlığınızın geleceği yer burası arkadaşlar. Karşınıza bir televizyon yerleştirebilirsiniz. Yan tarafa bir dolap için burada gömme şeklinde yapabileceğimiz bir alanımız var. Şu anda baranın olduğu yere de güzel bir makyaj dolabı ekleyebilirsiniz. üç katlı triplex bir villa geziyoruz. Terası var en üst katta. Yine banyo lavabosu var. Aynı zamanda bir tane de odası bulunuyor. Şimdi nereden başlayalım? Buradan başlayalım.
Bu da en son çatı katındaki odamız. Yaklaşık on yedi on sekiz metrekare genişliğinde vardır. Belki yirmi de olabilir. Burası alçıpanlarla arkadaşlar güzel bir e, yatak başlığı arka fonu sağlanmış. Yine küçük bir asma tavan yapılarak spot aydınlatma ve led aydınlatma eklenerek yine aydınlatmasını güzel bir şekilde sağlamışlar. Yatağın geleceği yer burası. Çok rahat bir şekilde buraya dolap sığacaktır. Çatıdaki izolasyon e, çok iyi yapılmış. Bunların hepsinin belgeleri mevcuttur. Kullanılan malzemeleri mevcuttur. Onları da size sağlayabiliriz. Burada arkadaşlar merdiven boşluğuna gelmiş olan bir tablo değil de e, direkt baskı olarak yapılmış güzel bir görselimiz bulunuyor. Ve son olarak da burada bir banyo lavabo alanımız var arkadaşlar. Buradaki banyo lavabo alanı ile birlikte toplamda evde iki tane banyomuz, üç tane W C'miz olmuş oldu. Burada da sistem şudur ki alt tarafta çamaşır makinesi, üst tarafa da iki üç tane raf ekleyebilirseniz eğer yine banyo malzemelerini, havlularınızı bırakabileceğiniz bir alan olacaktır. Duş yeri çok iyi. Burada termosifon için yapabileceğiniz bir alan var. Vitra markanın gömme rezervuarı yine her katta olduğu gibi, her banyo lavaboda olduğu gibi burada da mevcuttur. Ve son olarak da arkadaşlar burada bir teras alanımız var. Bu terasımız yaklaşık yirmi beş otuz metrekare genişliğinde olduğunu söyleyebilirim. Karşılıklı iki tane oda yapılmış. Bu odalar kiler olarak, depo alanı olarak kullanılacaktır. Burada bir musluk bırakılmış. Eğer ileride olur da burası yetmez, kalabalık bir ailesiniz veyahut da burayı kapatmak isterseniz üst taraftan pergüle, yanlarını cam balkon ile kapatıp oraya da bir mutfak alanı yapabilirsiniz ki televizyon girişi bile buraya verilmiş. Arkadaşlar Didim Altınkum'dayız. Konum çok güzel. Didim Altınkum sahiline bir bir buçuk kilometre mesafe arasında erişim sağlayabileceğiniz bir bölgedeyiz. Kendimize ait müstakil bir girişimiz, bahçe alanımız, havuz alanımızın bulunduğu akıllı sistem bir villadan oluşan güzel bir villa gezdik sizlerle beraber. Fiyatı yedi buçuk milyon T L. Bu rakama burada şu anda villa bulamıyoruz. Bulduğumuz rakamlar yedi milyon, altı milyon sekiz yüz bandında. Onlar da en az sekiz sene ile ve on beş sene arasında değişen villalar. Bakın e, yani var, ilanlarımızda da var, çekimler de yapıyoruz. Hani e, bu rakamlar varken şu anda sizler ortalama bir beş yüz altı yüz bin T L fark ile burada sıfır bir villaya sahip olabileceksiniz. yedi buçuk milyon T L Altınkum'dayız. Akıllı sistem bir villa gezdik. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.